Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün günlerden pazar, kötü hesaba da daha yeni geçiş yapabiliyorum. Biliyorsunuz iki hesap da aynı güne çakıştığı için aynı hesapla giriş sağlayamadık ne yazık ki. Şu anda intromuzu izliyoruz arkadaşlar. Mevcut olan introda bakın gördüğünüz gibi nereden giriş yapmamız gerektiğini gösterecek. Evet, kötüleriz. Şimdi arkadaşlarımızın deneyimine göre Rune ve Mordor full, Gundamet ve Isengard'dan girersen farmını yapabilirsin dedi. Biz de Isengard'dan geçiş yapacağız. Akabinde buradan bir başlangıç sağlayacağız. Umarım bizi koyacağı yerde rahat bir şekilde farmımızı yapabiliriz arkadaşlar. Evet, şu anda girişimizi yapıyoruz. Niçin pazar gününü bekledik biliyorsunuz, ilk 24 saat buff'u var. Bundan faydalanmak için evde olmam lazım ve free kasmam lazım. Şimdi benim bulunduğum yerde iyi. Kasan kimse pek yok. Şöyle bakalım bir iyicene. Yüzük şu anda yukarıda. Tamam. Başlayacağız bir şekilde. Hemen itemlerimizi hazırlayalım. Değiştir diyelim. Gerçi bu Uruk-hai'lere defans veriyordu. Dur. Onu katayım. Kemik maskemizi katalım. Davulumuzu katalım. Kaldon ve BK olarak başlayacağız oyunumuza. Tamam. Buradan da Moria'nın davullarını katalım. Skill'lerimizi vereceğiz. Gerçi başlangıçta BK'nın hangi skill'leriyle başlıyorlardı? Şu anda simya neyle, elimizdeki ordular neler? Bir bakalım öncelikle. Tam başı bozuklar var. Daha simyacılar olmadığı için normal bir hasar azaltma diyor. Tamam.
Şimdi seri bir şekilde başlayacağız. Gel bakalım. En azından ilk bir süreyi sizlerle paylaşmış oluruz. Evet, başlangıçta 15'lik kolay oluyor herhalde. Bir bakalım bir. Hemen seri seri basacağız şimdi. Silahlı gruplardan katılabileceğimiz tamamdır. Kışla. Şimdi bunların dediklerine göre gidelim en azından. Başlangıçta acaba direkt 30'lu kurabiliyoruz mu? Dur bakayım bir. Şunu bir hızlı hızlı bir basak bakayım bir. Ups. Seni bir hızlandıralım hemen. Tamamdır. Şimdik 30'luğa direkt vurabiliyor olmam lazım. Korkutucu diyor. Denesek mi acaba? Bu kaç? 15. Bir daha vurayım 15'liye. Geriden başladık evet ama yapacak bir şey yok. Evet, leveli de aldık. Bir deneyip bakalım ne kaybederiz ya.
Şimdi şuradan bir çıkalım. Alındık mı kardeşliğe? Alındık. Tamamdır. Şunun da hepsini alalım. Kaybımız var mı? Ona göre ilerleyelim. Demek ki başlangıçta 30'luk zor oluyor. Sıkıntı değil. Evet, şimdi depomuzu hemen güzelce bir hızlandıralım. Bir şifacı, bir depo daha yapalım. Şuradan güzel bir sandık açalım. Ortalama videoyu bir saat kadar falan düşünüyorum. Depodan devam edelim. Evet, bir yandan da farmımıza devam edelim. Şimdi Isengard'da başlamam benim için daha iyi. Mesela bugün full farm yaptığında rahat bir şekilde diğer hesaba göre daha seri olacak mesela. Ben öyle tahmin ediyorum. Şu 15'liye de girelim. Tamam, güzel. Bana yakın da kimse yok ki. Gerçi burada olup da farm yapan da yok.
Bu acaba şeyde işe yarar mı? Grima'da. Oo, delikten etkilenmez. Evet, levellerimizi alıyoruz arkadaşlar. Kırklığa vurabilir miyiz acaba ya? Deneyik bakın bir. İmkansız değil. Kereste ilavesi bas. Uruk-hai 3 demiş. Ana salon 3 demiş. Uruk karargahı 5 demiş. Ana salon 4 demiş. Ay, berabere kaldı. Kırklığa vuramadık. Acımız büyük. Şu depo seviyesini yükseltmemiz lazım. Evet, hedef 10K arkadaşlar. Şunları da bir 3 yapalım bence seriden.
Tamamdır. Askeri alım 5. Tahıl 3. Şimdi çift farm gitmemiz lazım. Doğru mu? Ama Kaldon'da kötü komut. Neyse dur bakalım, bir şekilde yapacağız. Ne diyor burada? Tamam, işgal edeceğiz, merak etme. Burada başlangıç olarak elmas da biraz çok. Bence direkt ben 30'luklara yönelim. Hem asker kaybetmeyeyim. Mantıken. Yüzük ne durumda? Şu an istirahatte mi? Aynen, mola veriyor. Daha yola çıkmamış.
Şöyle birbirlerine yakın 30'luklar varsa ama kale dibinden gidelim ya, dur. Bugün akşama kadar 10K yapabilir miyiz acaba? Dur bakalım bir. Bizimkiler ne durumda? 11-15K yapmış. Bunlar 9K'da. Bakacağız bakalım. Sırayla gideceğiz. Kırıcıları tam basana kadar yakma hasarı girmeyeceğiz. Evet, şimdi 40'lıklara girebiliriz diye düşünüyorum. Vurur ya bence. Kötü olacağını zannetmem. Kışlayı da altı yapalım.
Evet, yüzük kardeşimiz. Şöyle haritaya girdiğimiz zaman yolculuğuna buradan başlayacak. Akabinde tabii işler biraz kolay olmayacak ama silahlı gruplara bir gerek bakayım. Gondor var. İlk ikide arkada Rune, Isengard ve Mordor var. Biz varız biraz az sayı olarak ama. Bu arkadaşın farmı kaç? Oo, 8K. Yanı başımda Angelus var. Bu arkadaşın farmı kaç? Buralar hep dolu ya maşallah. Aha, ne oldu bizim? VK berabere kalmış. Ah. Nasıl lan? Daha kırklıklara vuramıyor demek. Biz şu zırhı takalım da. İşimizi garantiye alak. Bitti mi? Kaç tane basıyor şu an? 200 tane. Dur bakayım bir. 4 tahıl, 4 ana salon. Sana bir saat basarız. Evet, salon da genişledi. Bulunduğumuz alanı iyi kullanmam lazım yani. Buradan free farm yapmam lazım. Yüzük seviyemiz 3. Tamam. Yüzük de 3 oldu.
Kereste ve cevher. Bas. Bas. Şimdi iyi oldu işte. Biz 30'luktan gideceğiz abi şimdilik. Akabinde 30'luk. 40'lık demek ki ağır geliyor. Burada 37 tane kalmış yani aslında. Alabilirmiş ama kaybımız çok. Evet. Şimdi ufak bir destek de gelecek. Gene mevcut klimayla çalışacağız başlangıçta, yani daha sonra ilerleyen dönemlerde. Seni de açalım. Evet. Kırıcılar da var ama onları da çağırsak mı acaba? Şimdi öncelikle Uruk karargahı kışlaydı demiş. Şunu basalım. Bir de bunu basalım. Sana da özelden bir yazak bakın.
Farmları iyi canım, destek olabilirler. Bu bittikten sonra Kaldon'a geçeceğiz. 130 alma durumun nasıl? Kaybımız az. Güzel. İyi. 130'larımız da geliyor yavaş yavaş. Biz şimdilik 30'luk almaya devam edelim. Ne istiyor bunu da yükselt diyor. Bekleyecek. Basarsın tabii kardeşim. Senin üçüncü günün, benim daha birinci günüm. Destek gelirse kasılacağız. Neyse gençler, videomuzu burada sonlandıralım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.